arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncumuz açar şu tonuna müteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları hemen sizler için kanalımda videolarımda sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdi hiç benden bu kadar olsun hoşçakalın kanalımı izlemede kalın